Günaydın, günaydın. Neden erken uyanıyorum? Saat 7'de uyandım. Ve saat şu an 9. 2 saat boyunca ne yaptım? Telefonla oynadım sadece. Kalkalım. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Sonra tartılacağım. Çok merak ediyorum. Ay. Bence veremedim. Zaten yapmadım ki. Bana diyor mu belli olan bir gün yaparım, 3 gün yapmam. 3 gün yaparım, bir gün yapmam. Bu dengeyi kuramıyorum. Bugün günlerden salı. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir yerlere gitmek istiyorum. Ben hazırlanıp şıkır şıkır böyle makyaj yapıp bir yerlere gitmek istiyorum. Ama hava yağmurlu mu değil mi? Göreceğiz bakalım. Hadi kalkalım, kendimize gelelim. Günümüz başladı bakalım. Ta artık çamaşır serme derdi olmayınca. Ya buralara ne olmuş? Bu kadar çıktım. <laughs> En son kaçtım, bekleyin bakacağım. Geçen hafta diyetisyen attığım fotoğrafa baktım, 82-80 çıkmışım orada. Sadece 200 gram mı verdim? <laughs> Moralim bozuk. Neyse zaten dün çikolata yemiştim. Şaka şaka çikolata yedim de ne yedim? Bitter çikolata yedim yani. O da küçücük bir parçaydı. Allah'ım çok şükür. Uykum var. Neyse kalkalım. Güzelce bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Kahvaltımızı hazırlayalım. Ne oldu? Günaydın. Günaydın. Fındık nerede çağır? Fındık'la çok güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi diye bir video var ya, biliyor musunuz? Bacım güne suyla başlıyoruz. Ay gözümü açamadım. Ben suyumu bitirdikten sonra size söyle. Bugün Hamide ablanın yanına gideyim. Şu saçlarımı artık toparlatayım. Bayağı düzelmeye başladı. Beyefendi. Nasılsınız? Nasılsınız beyefendi? Bulduk arkadaşlar fareyi. Şurada yukarıda. Hayır ya, kesin bir şey yapar.
Şeyi kapatmamız lazım, şu kasanın önünü. Selma abla, kasanın önünü kapatmamız.
Arkadaşlar ben gözümü kapattım şu an, siz kameradan bakın, oradan çıkarsa falan bana söylersiniz.
Hii, hep bok yapmış şuralara.
Yeter.
Ya çocuğu falan varsa?
Operasyon var.
Keşke. Operasyon.
Duruyor mu orada şimdi?
Durdu durdu. Zıplamadıysa orada.
İçinde mi?
İçinde içinde.
Dur bir bakayım bir tane de.
Operasyonumuza.
Kapağını öte çek bir.
Bir de üstüme zıplarsa.
Ben koyarım.
<laughs> Kafama.
Bacım ben evi terk ettim valla. O çıkana kadar. Yani annem bile biraz korktu. Hani korktu değil, çok kocaman olduğu için bunlar çekindi. Hani bırakalım dışarı çıksın dediler. Orayı komple açtılar. Bütün odaları kapattılar. Ay nasıl olacak ben o yüzden. Benim arabamın anahtarını verin. Arabamın anahtarını. <laughs> Ne oluyor? Keş. Keş gitme. Üstüne zıplarlar keş. Ne? Ben gelemem. İşlem tamam arkadaşlar. Dışarı böyle kaçırdılar <laughs> ama ben şuradan bir yeri gördüm. İnşallah başkasının evine girmez yani. Keştiğim. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Arabamızla. Ekmek almaya gideceğim. Sevdim de ben sana. Bekliyor ki Keş onu çağırmamı. Ama arabamı mahvettim Keş. Yıkanacak diye ben onu hep gezdirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Gidelim arkadaşlar. Bye. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Ben şimdi nasıl kahvaltı edeceğim ya? Ay bismillah. Aslında yürüyerek gelsem olurdu. Yani yakın bize burası aslında. Hemen BİM var ya. BİM'in orada. Bak bir de şurada bir yerde. Nerede gözüküyor şurada? Şurası BİM. Sürekli bizim evin oradaki. Hadi bakalım gidelim. Diyetisyen dedi ki, ben dedim ki diyetisyen haftada sadece bugün, bu hafta 3 gün yürüyebildim dedim. O da <laughs> demiş ki kaç defa hareket yaptınız dedim. Ben dedim ki sadece yürüyüş yaptım dedim. Bana görüldü atmış. Ya yalan mı söyleyeyim? Sadece 3 kere gittim yürüyüşe. Şimdi kahvaltımızda tost yapacağım arkadaşlar. Tost makinesi çok çok iyi çıktı. Ben çok beğendim. Evet. Onun haricinde domates salatalık doğrayacağım şimdi.
Allah! Anakando. Bir de bu avokadoyu doğramış ama boğulmamış ki. Benim aciliyetinden bir avokado almam lazım. Çünkü avokadomuz kalmamış. Hanımefendi. Hanımefendi. Günaydın. Arkadaşlar ben şunları bir ayarlayıp geliyorum hadi. Domates salatalıksız. Bence kahvaltı olmaz. Her kahvaltıda illaki doğrarım. İllaki. Sevdim de ben sana benzemez. Evet, tamamdır. Tostçunuz geldi arkadaşlar. Şu sofra bezini üstüme çekeyim. Çünkü dünden şöyle bir ekmek vardı. Şöyle kenarlarını kesiyoruz. Bu şekilde açıyorum. Ben içine sucukları da koyuyorum. Sucuklar da pişiyor. Bak hani bazıları sucukları ayrı pişiriyor. Ama ben hani bu yağı ekmeğe değsin diye mesela bunu da pişiriyorum. Bu şekilde koyacağım ve pişireceğim. Ben biraz uzak kaldım buraya. Babamın yaptığı yumurtalı, bak yumurtalı yapardı. O çok güzel olurdu. Ve hiçbir lezzeti, yani lezzeti başka bir yerde bulamazsınız. Çok farklı yapıyordu. Ve bence babamın el lezzeti Gizem'e geçmiş. İkisi de çok güzel yemekler yapardı. Kız hemen ekmeği var ya, bir kapatmamla hemen böyle şey olması bir oldu. Ben altını çok yakmışım. Benim acilen tripod almam gerekiyor. Çünkü kırıldı tripodum. Margarin çok zararlı aslında. Çok zararlıysa satmasınlar. Mesela sigarayı da satmasınlar abi. Sigara da çok zararlı. Alkol de.
Bacım bir de şöyle çiçek ekmek almıştım. Bunlara da çok güzel olur. İçine koyacağım. Bu şekilde. Kendime de şöyle kepekli aldım. Ne kadar minnoş, küçücük. Tek tek dolaplar siliniyor arkadaşlar. Buradaki yorganlar, yastıklar hepsi bakılacak, yıkanacak. Burası böyle. Ben de mutfağa geçtim. Buraları toplayacağım. Bu şey fareden önce biz komple dip köşe temizlik yapmıştık zaten, siz de biliyorsunuz. Bunları makinede boşsa, temizse hemen makineye yerleştireyim bakayım. Makinenin yüzünü falan sileyim. Evet, kirli. Bunları da yerleştirelim. Şuraları bir kaldıralım. Akşam birlikte Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir yere gideceğiz. Haydi bakalım, hızlıca bitirip geliyorum. Ne yapıyoruz bacım? Foşur foşur foşurdatıyoruz. En sevdiğim, en sevdiğim. Bak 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 bak. Foşurdamaya bak. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Bana göre tezgahın üstünde hiçbir şey olmayacak abi. Bomboş olacak tezgahın üstü. Hiçbir şey olmasın. Pırıltıya bakın. Bu bezi almayan kalmasın arkadaşlar. Bez o kadar iyi ki. Tezgahın üstü güzelce ne bitti. Şimdi şunlar ne yapacaksa annem kaldırsın. Bunlar dolaba yerleşecek. Şuraya koyayım şimdilik. Şuraya güzelce bir silelim. Buraya ne yapışmış?
Elvedayla süslenmişsin yerenin düğünündeyim. Bilir belki dağılmış melekler. Bu ne ya? Bu da gitsin içeri. Abi fazla olan hiçbir şeyi sevmiyorum ya. Mesela kilolarım. Bu neymiş? Birilerinin numaraları yazıyor. Kim bileyim ben. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Artık diğer odalara geçebilirim. Şöyle bizim odayı temizliyorum. Ya her gün silmeme rağmen şurası aşırı derecede toz kaplıyor. Şimdi bu aldığım borcamlar falan vardı. Onları açıp bakacağım, kontrol edeceğim. Hani bir yerinde kırık falan var mı? Ona göre birkaç gün geçti ama ev çok kalabalıktı. Hemen şurayı bir toplayalım. Bakın burası dağılmış mı? Neyse ki burası dağılmıyor yani. Yarın veya perşembe günü buranın dolabı gelecek. Nasıl olacak? Heyecanlıyız. Hızlı bir şekilde burayı da toplayacağım. Sonra Hamide ablanın oraya gideceğim. Kız o kadar tozlanıyor ki her şey ya. Bu ne toz? Daha yeni temizlik yapmıştık biliyor musunuz? Dip köşe, dip köşe. Perdeleri, halıları her yeri yıkamıştık. Bacım kaşlarım böyle olmuş. Nasıl olmuş? Ne bileyim bir kaşlarıma yamukluk var ama ne olduğunu çözemiyorum ya. Para çekmeye geldim. Hadi gidelim. Ay. Bana para ver. Bana para ver. Bacım araba birazdan yıkamaya gidecek. Yıkamaya gitmeden şöyle zaten toplu. Arabada yok yok. Yabancı bir yere gitmeyecek. O yüzden malzemeleri kalsın, onlar kendileri boşaltır. Arabamın haline bakın. Önde bir şeyler varsa toplayayım. Şunu arabaya götüreyim. Eve götüreyim de yıkarım. Burada bir şey yok. Burada bir şey var mı? Burada dursun. Sizinle birlikte <laughs> kalp bakıyoruz. Hani terlik burada ya.
Arabamın ne kadar pis olduğunu siz kendinize görüyorsunuz. Normalde asla bu kadar pis olmaz. Arabamda paralar var. Şunlar dursun, parfümlerim. Şuna bakın. Oturdu da beni izliyor. Bak seni yerim bak. Bak seni yerim. Eşek. Ya bu onu yiyesim geliyor ya. Tipe bak tipe. Şu halime bir bakın. Şu halime bir bakın. Ay, saat 3. Şimdi bir kahve yapacağım kendime. Evde de zaten misafir var. Misafir derken komşular gelmiş. Onlara da kahve yapacağım. <laughs> Bana nasıl bakıyor orada? Benim aslında Cila'ya ve şeye gitmem lazım da. Abi çağırdı. Ben bir fırsat bulup gidemiyorum ya. Belki bu hafta sonu işim var mı? Bir bakayım da ayarlamaya çalışayım. Ya kaşlarımda bir şey var ama ne olduğunu anlamıyorum. Bak bazıları ki kaşlarının şurasını aldır. Burasını aldır. Kaşıma bakar mısın? Ne biçim duruyor? Kuyruklarını aldır. Öyle kötü olur. Bacım. Kahve saati. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 4 tane yapacağım. Şunları da yapmak istedim. Şu da farklı. Şekerli olan, bu şekersiz olanlar. Bu da benim. Benim acilen tripod sipariş vermem lazım. Yok olmuyor. Biraz bol koydum. Acı olabilir. Ben bunları çok severek aldım. Bunları nereden almıştım? Trendyol'dan. Evidia mıydı ya? Pek hatırlamıyorum ama bakayım ben. Ankara yazarımı keser. Şimdi ilk önce şekersizleri yapayım. Sonra kahve piştikten sonra ben içine şeker koyup karıştırıyorum. Bir daha bir daha yapamam.
Kendime de şöyle bir de yanına bir tane çikolata aldım. Bakın bitter. Bitter. Bu şekilde hadi gidelim. Yok abi, teşekkür ederim. Ben arabayı iç dış yıkamaya getirdim arkadaşlar. Araba o kadar kötü ki benim arabam böyle nasıl olabilir? Bakın kim geliyor şimdi. Eve git hazırlan dedim. Çünkü Nehir'in hazırlanması 5 saat sürüyor. Bak. Bak. Bebişimiz yıkanıyor arkadaşlar. Bıcı bıcı yapıyor. O kadar çok batmıştı ki tadilatta. Arabam yani Dingo'nun ağrına dönmüştü. Sürekli malzeme falan taşıyordum. Bacım geç kaldık bacım. Biz şimdiye çıkmamız gerekiyordu ya. Çıkamadık ki saat 5 oldu. Keşke bizimle birlikte geldi bu arada. Annem gibi markete götürmüş onu. Bak.
Kim yıkadı arabayı?
Abi. Bacım geç kaldım bacım. Hemen hızlı bir şekilde. Çok fazla makyaj yapmayacağım zaten. Dedikten sonra beni bir görün. Şöyle. Elhamdülillah çok şükür Rabbim. Arkadaşlar ben bir makyajımı bitirip geleyim hemen. Hemen. Ozancığım şunu bir ıslar mısın bana be? Nasıl makyaj yapılmaz adlı çalışmamız arkadaşlar. Hani ben bu kadar hızlı makyaj yaptım bilmiyorum. Zaten çok fazla makyaj yapmayı bilmiyorum. Bir de ışık çok ters vuruyor kamerada şu an. Şuralarımı bir kontür sürmüştüm. Onları bir dağıtayım. Evet, makyajda püf nokta nedir arkadaşlar? Burası niye kırmızı oldu kız? Aa. Aa! Makyajım bu şekilde oldu. Ama ışıktan niye böyle duruyor ya? Gerçekten daha güzel. Şimdi kombin yapıp geliyorum. Ya kombin ne yapacağım bilemedim. Ne yapsam? Bu arada bana makyaj sabitleme önerir misiniz? Önerilerinizi bekliyorum. Koştur koştur oldu. Ya bunun içine ne giyeceğimi bilemedim. En sonunda şöyle bir body vardı. Bunu giydim artık. Küpelerim de bu şekilde. Işık niye ters? Şimdi boydan göstereceğim. Boydan da bu şekilde arkadaşlar. Böyle etek giyecektim, elbise giyecektim ama sonradan çok üşendim. Ya bu küpeler de oldu mu kolyeyle birlikte? Kolye olmadı bence. Şu kolyeyi çıkartayım. Ay küpe de olmadı herhalde. Neyse durun ben bir bakayım. Küpeyi değiştiriyorum hemen. Deminki halkalıya dönüyoruz. Artık Melisa. Ayakkabılarımı hemen alayım şuradan.
Burada. Bu ayakkabıları giydik mi tamamdır. Kültüre geldik arkadaşlar. Kültürde bizim sürekli geldiğimiz köfteci var. Köfte yiyeceğiz. İstediğim bugün diyetmiş, miyetmiş hiçbir şey yok. Bir de bu köftecinin şöyle bir artı yönü var. Salatalar hep sınırsız. Oraya göstereceğim zaten gidince. Salatalar bu şekilde arkadaşlar. Açık büfe. Niye bana da koyar mısın? Evet. Oha abartma mı?
Ay hep soğan kokuyor ya.
Dur Nehir çok tersime geldi. Çekemiyorum. Sonra git. Bundan. Biraz da ondan. Ama ben şeyin içine de koyuyorum ya. Değil mi? Dilenciye sadaka mı veriyorsun? Tamam.
Devam edin, devam edin. Hadi.
Şundan biraz neyse. Arkadaşlar böyle istediğiniz. Birinizin telefonu çalıyor. Niye biraz fazla koy, köftenin içine koyacağım. Bu arada köftenin ekmeğin arası boş geliyor. Siz kendiniz buradan koyuyorsunuz. Tamam. Gördüm aynada kendimi çekmem. Işığı çok güzel yalnız. Biz gelin. Bu çayına geldik arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Çok tatlı. Bunun güzelliğine bakın. Ben de buradayım. Çok çok tatlı. Aşırı beğendim. Şurada da şöyle bir süs var. Nehir oldu, pinkleniyor. Burayı da böyle süslemişler. Böyle bir ayna buldum. Her ayna bulduğumda fotoğraf çekinmem. Çok tatlı kafe. İyi ki gelmişiz. Burada bir tane fenomen gördü arkadaşlar. Ben
Evet, çok seviyorum o adamı.
dururken gidip onunla fotoğraf çekinecekti.
Ama yani
Bir taklidini yap bakayım.
ben yapamam ki.
Emoji iyi misin de.
Emoç iyi misin? Emoç da oradaydı yanında.
Hadi git çekin.
Korkuyorum, utanıyorum.
Ne utanacaksın ya?
Ay, şu an bir titreme geldi.
Ben mesela o benimle çekinsin. Ben de onunla çekineyim ya.
Çekindi. Nehir. Heyecanlı mıydın? Heyecanlan. Biz de bu kadar heyecanlanmıyorduk.
Evet.
Sana yazıklar olsun.
Sen tanıdıksın.
Gel. Gel benim fotoğrafımı çek burada. Özgürce şöyle burada güzel bir fotoğraf çekinelim. Bacıkalarım.
Ama çok tatlı bir insan, çok mütevazi bir insan. Yani böyle ünlü egosu diye bir şey var ya, onda o yok arkadaşlar.
Nereden biliyorsun?
Yani 2 dakika konuştum ama 2 dakikada ben insanı gözünden anlarım.
Abi tam önüme geçtin. Benim galeride çok ama ben tam koyarken çekeceğim kanka, sen çek. Kanka ben YouTube çekiyorum, sen dik çek. Ben şimdi bu hamuru ne yaptım? Dik. Çekmeyeceğim, vazgeçtim. Arkadaşlar size izletiyorum nasıl yapıldığını. Seviyor musunuz gerçekten? Doğru söyleyin. Gel. Kişi seviyor musunuz siz? O benim aşkım. O benim bir tanem. O benim aşkım. O benim bir tanem bir tanem. Hadi artık dinlenelim. Çok yoruldum. Saat 12 oldu. Sizi buraya koymak zorundayım. Tripodum olmadığı için. Ay peçete ıslandı. Yüzümüzü yıkayalım. Bir kendimize gelelim. Bu arada fenomen bu kafede oturduğumuz Nehir'in fotoğraf çekindi. Bu arada fotoğraf çekindi. Ali Celil var ya. Ben de hep şey videosundan tanıdım onu. Emoç. İyi misin diye. Gözlerime kaç kat rimel sürdüm ya. Çok kötü bir görüntüyse izlemeyin. Burada biraz overthink ettikten sonra suyla. Su çok iyi geldi yüzüme. Ay elim yüzüm. Biraz stresten dolayı her yerimde sivilce çıkmış olabilir ama yapacak bir şey yok. Bir de arkadaşlar burayı ben nasıl yapacağım ya? Uf, ne yapabilirim buraya?
Ben bir yerleri düzenli dursun, kapatmaya çalışayım. Milletin evinde böyle bir şeyler yok. Bunlar nereden oluyor? Siz sıcak suyu nereden buluyorsunuz? Antalya'da şöyle doğal gaz çok nadir evlerde vardır mesela. Bizde yok. Yok yani. Ben de gideyim arkadaşlar. Saat 12.30. Benim overthink saati geldi. Gözler doldu zaten. Bilmiyorum neden istemsizce oluyor. Bazı şeyler geliyor aklıma, bazı düşünceler. Neyse bunları açmayacağım. Videomuzu güzel bitirelim. Genel olarak güzeldi. Bu ara ben ilk defa katmer denedim. Bugün diyet minit. Ne, yok yani. Yarın keçisini yani bir saat birlikte yürüyeceğiz artık. Çünkü benden fotoğraf istedi. O kol saatimde var ya antrenman. Onun fotoğrafını atacağım. Umarım yarın güzel gider bizim için. Nasıl olacak? Göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.